Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Amerika'dayım ve Amerika'da iki tane Amerikalıya biri yarı Meksikalı VC yani maç yaptıracağım. Bir taraftan Meksikalı Jose. Diğer, oh, no! <laughs> yeah. diğer tarafta Amerikalı Janet. Ya. Yeah. <laughs> Owner of Nectar. Yeah, kendi kendi <laughs> enerji paketi tarzında bir firması varmış. Evet, evet. Amerika'da da bayağı bir yaygın. Evet, kaç kiloyuz? What's your weight? My weight 200. Yeah. 200. 200 pound. pound 100 mı? 100 pound. Evet. 100 kilo yine az değil ki. Evet. You? O da o da 90 kilo falan değil mi? Hesaplamak <laughs> lazım. <laughs> evet. Kurallar kickbox K1. Kickbox K1. Like basic. Okay, face to face. <laughs> okay, face to face. <laughs> like we just face to face and touch the like Okay. No, no, no elbow, no elbow to the face. Okay. And that was going to be my opener. Yeah. And also no head kick. No high kicks. No high kicks. Just 50% we are doing sparring. They are yeah. Fine. yeah. Okay. Let's go. One minute, three rounds. Perfect. Perfect. Let's go. One minute. Let's go. Evet, maça başlamadan önce videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Time.

Stop. Now, good. 20 seconds for first good, job. good kick. One more, one more. Kick. <laughs> This is the timing. This is genial. good. Check. Why? Why? One minute, old man. Check. Time. <laughs> 100 kilo oldu belli ama tekmeler nasıl? So nice, kick. Yeah. Huh? nice kick. He like, he like nice kick. Nice. Yeah. I got legs, man. Might as really use them. <gülüyor> <Yeah>. <gülüyor> Uzun ayakları mı kullanmam lazım? <laughs> They're like tree trunks, bro. Yeah, right. Bunda boksi. Do want boksi. Want he... yeah. Do you know Canelo? Huh? Do you know Canelo? Canelo oh, yeah. Alvarez. Yeah, yeah popular. Who doesn't know good. Canelo in Mexico? Yeah. Yeah. Do you want more guys? Birinci rant böyle tatlı sert başladı. Fena bir rant değildi. Ben ikinci ranttan umutluyum. Şimdi ilk başta videoyu görünce rahat rahat bir yandan da hoca takdini veriyor. Evet ikinci rant için. Fight. Here you go, good. Jose, Jose, don't go balls. need to be fast. Olsa kanalı duyunca fites arttırdı. Kanelo'yu alıveriz. Oh, Kanelo'ya nice. <laughs> oh, bak. Ohohoh! -oh. Here go. <laughs> <Ooh>, nice be. Not the headshot. You it. don't go. Nice. Just touch to okay. okay. the keep him to outside because he's is short. Yeah. You are tall. You need to keep him out. And he need to press you. And this is the game. Like a chess. Good. Here you go. Don't turn your face. Don't turn your face. Stop, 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 behind you, behind you. Why he is stepping? Ne Why he is stepping? One, come forward. One, two, three. Right? Keep going. Evet. Kayma hocam, ikinci rant bitti. One more run, one more run. Time. Bir rant daha var. X <laughs> Mexico'nun içine Kanadu alıveresi çıktı ya. <laughs> he is, Adam Kanadu'yu duyunca vites arttırdı. Yok. E, o Monse çok cesur. Çekilmiyor sadece ileri, sadece ileri. Jose ile beraber bunları Tayland'a götüreceğim. Çok iyi. I think Jose won that round. One, more round. I think Jose won that round. Yeah, right? Ben size güzel bir ikinci round olacağını söylemiştim. Tabi yoruldular, az sonra. Son round. Ama güzel başladılar ikinci round'a. Third round. And still 50% of power rate. We don't need to go hard.

And Jared, you can shoot to the left knee while he's coming forward, right? Like like a. Hey! Forward. Good. You, while he's hitting to the left knee, throw to the left. To the side. Nice. Good job. Good job. Good. You know the swag. all set You know the swag, you throw it the kids. Good. There you go, all the way. That's Hocam, Time. That's it. Good job. Good job. That's enough. That's Nice, nice. nice. It was good. Good fight. Good fight. Take it off guys. Good Meksikalı <laughs> mı kazandı, Amerikalı mı kazandı? Kim kazandığını konseptiniz biliyorsunuz. Yorumlara siz belirtiyorsunuz. Kim nasıl dövüştü yorumlara belirtebilirsiniz. Hocam teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hakan Hocam'ı sosyal medyada takip etmek isteyenler Hakan Yıldız PT adresinden takip edebilirler. <laughs> I